Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şu şekilde kurabiyem var. Tahin helvalı kurabiye. Çok güzel, lezzeti olan ve bereketli bir kurabiye. Yaptığınızda göreceksiniz. Tadı da muhteşem oluyor. Hem de çok basit ve pratik bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Bismillah diyerek kurabiyeyi yapıyorum. Tahin helvalı kurabiyemiz için gerekli malzemelerimiz yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, bir adet yumurtamız, bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız, bir su bardağı şekerimiz, yarım çay bardağı sütümüz, yarım çay bardağı sıvı yağımız ve şöyle yetmiş beş gram kadar da tahin helvamız var ve aldığı kadar da unumuz var. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Bismillah diyerek kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Margarinimiz oda sıcaklığında olacak. İlk önce yumurtamızı, helvamızı, sıvı yağımızı ve sütümüzü ekleyelim ve güzelce yoğurmaya başlayalım. Ben eldiven kullanmadım bu sefer. Elimin lezzetinin geçmesini istiyorum. Ve şöyle bir yandan da şekerimizi ekleyelim. Ve güzelce harcımızı harmanlayalım. Helvamız, yağımız güzelce yoğrulsun. Ve şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Birdenbire eklemeyin. Biraz unumuzu ekledikten sonra kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim içine. Ve güzelce kulak memesi kıvamında bir hamur yoğuralım. Yaklaşık dört su bardağı un ekledim ama sizin hamurunuzun, yağınızın bile kıvamından belki dört buçuk ya da üç buçuk su bardağı un ekleyebilirsiniz. Sadece hamurumuzun şöyle bakın kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Güzelce hamurumu yoğurdum.
Evet, hamurumuz hazır. Tepsime yağlı kağıdımı serdim ve şu şekilde yuvarlayarak kurabiyelerime şekil veriyorum. Daha sonra bir kapak yardımıyla size göstereceğim. Şekil vereceğim. Çok daha güzel görüntüsü olacak. Bu şekilde bütün tepsimizi dolduralım. Kurabiyelerimizi tepsiye bu şekilde dizdikten sonra şöyle bir kapak yardımıyla şu şekilde bakın üzerlerine bastırıyorum. Çok güzel bir model verecek, göreceksiniz. İsterseniz hiç yapmaya da bilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde bütün kurabiyelerimizi yaptıktan sonra yüz seksen derecelik fırınımıza, önceden ısıttığımız fırınımıza koyuyoruz ve güzelce altı üstü pişene kadar bekliyoruz. Kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Kurabiyelerimiz piştiler. Şöyle göstereyim size. Çok güzel ve lezzetli görünüyorlar. Şimdi servis tabağımıza alalım ve üzerlerine pudra şekeri ekeceğim ben. Siz isterseniz ekmeyebilirsiniz. Tarçın da çok yakışıyor. Pudra şekeriyle tarçın da ekebilirsiniz üzerine. Şöyle servis tabağımıza alalım. Videomu beğendiyseniz bana ücretsiz destek olup abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Ben pudra şekeri ektim üstüne ve sizin için tadına bakmak istiyorum. Mükemmel bir lezzet. Eminim yaptığınızda siz de çok beğeneceksiniz. Afiyet olsun şimdiden.